Merhaba arkadaşlar. Bugün diğerki videomda yaptığım 1000 tane su maymuncuğun toprak olarak kullanacağım. Rengarenk toprak. Burada tam 3 çeşit bitkimiz var.
Bitkimiz var.
Yani çiçeğimiz, sümbül ve iki tane diğer şeyimiz.
Sümbül aranjman yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Suyunu su maymuncuğundan alacak. Bittiğinde de bir suyunu koyacağız.
Evet. Ben biraz oynayayım, size göstereyim.
Bir tane patlatayım mı?
Olur. <laughs> Abi neden döktün anlamadım.
Bir şey olmaz.
Öyle değil, şöyle. Kaçtı.
Bakın böyle. Çiçeklerimizi dökmeye başlayalım bence. <laughs> De.
Ya, patlamıyor.
Ver bana.
Abi ben yapacağım ben. Dur. Bu ne?
<laughs> Tamam yeter. Yeter Irmak. Irmak. Yeter yeter, patlamıyorsa gerek.
<laughs>
Hadi dikelim o zaman.
Hadi gelin ben de sümbülü alayım.
Dur şu iki ya.
Bir şey olmaz, şöyle dursun.
Şöyle.
Onu oraya, o tarafa.
Bekle bekle bir dur. Dur.
Sümbül de şu tarafa. Ama ben dikeceğim ya. Uzun ben dikeceğim.
Bak uzun da şuraya dik.
Sümbül açtığı zaman
Dur dur oraya değil.
Size göstereceğim ben.
Bak birlikte dikelim gel.
Tamam. Çok güzel oldu. Yaprakları da dikelim. <laughs>
Gösteriyor musun saksını? Getir bakayım.
Evet. Rengarenk olacak arkadaşlar. Siz de mutlaka deneyin.
Evet. Orman gibi oldu burası.
çok güzel.
Salonumuzda süs olarak koyacağız ortaya.
Siz de istediğiniz yerde süs olarak kullanın.
İstediğiniz bitkiyi.
Evet, istediğiniz bitkiyi istediğiniz yerde yapabilirsiniz. Çok güzel oldu. Yapraklarla <laughs> koleksiyon yaptım.
Lale güzel olabilir bunun içinde.
Evet. Sümbül açtığı zaman.
Evet. Bence de o güzel olur.
Sümbül ve diğer bitkiler açtığı zaman size tekrardan video çekeceğiz. Bitirelim mi Irmak?
Bence de bitirelim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.